Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grow a Garden'a devam ediyoruz ve etkinliğe devam ediyoruz. Az önce şurada yazan şeyde bunun stoğa gireceği söyle söyleniyor. Şurada yazmıştı. dört dakika içinde hemen stoğa gireceğiz diye. Yeah. Yeah. De, de, yeah. Hatırlarsanız sizlerle birlikte şey yapmıştık. Böyle şey Ember Lily falan almıştık. Şu Beanstalk almıştık. Şeker elması almıştık. Ben gittim biraz daha hayvan kasını alarak böyle yaptım. Evet. Arkadaşım Mel de burada. Arkadaş. Mel. Evet, konuşamıyor ama her neyse. Koş. Koş. Yeah. De. De de de. De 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 de. De de yeah. Yeah. De de. Dance. Dance. De de. De de de. De de de. De de de. De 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 de. De de de. De de de. Et et de. De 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 de. De de de. De de de. De de de. De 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 de. De de de. De de de. E e de. E, e, Evet. Evet, yapılandırma. E. Abi oğlum admin var ya çok iyi he. Ben şu an sadece bunu bekleyeceğim. Bu kadar. O kadar dans olsun da ben bunu bekleyeceğim. Spam atıyorum şu an. Ulan poğaçam vardı, bekle. Dur, ya.
Dı dı dı. Ondan önce Disco Event de vardı. Disco Show Zombie Fight. Hemen V P N'de girin şu an. Çabuk. Aha. Sandstorm. Çok iyi. No, ne oldu lan? Tamam, iyi dedim. Dı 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 dı. Allah belanı. Şu an V P N'e çıkmaya. Klasik Easter. Dı dı dı. Aa. Aa. Ama getirecek. Mango al. Hadi mangoya ekelim. Mangocuk. Kuçuk kuçucuk. Mangocuk. Çuku çuku çuk. Mango. Mango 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 mango. Bakalım hazır mı? Aa, bu hazır değil. Peki sen? Ah be, bu da hazır değilmiş. Hazırlansın, açacağız birlikte. Aa, sen de sen sen de olmuş. Ha, burada. Aa, geliyor. Geliyor. Hemen spam. Gel buraya. Nerede? Bekle, poğaçam nerede? Heh, burada. Aha. Aa. Hadi. Hadi.
Hadi. Hadi. Ulan alırsam var ya koltuktan koltuğa zıplarım burada. Alırsam. De. De de. De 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 de. Aa, Obi. Aa, Obi time. Ha bak yeni Obi'nin zamanı yeni şeyler mi var lan? İki dakika veriyorlar. Burada gitmeniz lazım baya. Hızlı. Buradan da bu. Aa, hoppa. Hop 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 hop. Tamam oldu. Aa, benim adım gözüküyor. Atla aşağı. Aa! Aa! Abi Obi çok iyi ya. Başka mini game'ler de ortaya çıkıyor he. İşte öyle çok iyi. Bir daha bitireceğim. Go kart mı? Oğlum go kart. Go kart derken? De, de, de. Hey, ben bitirdim. D J J. Ben ben ne ben ne diyorum? La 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 la. Kaç dakika olmuş? Tamam yedi dakika. Oha! Kaç tane geldi lan? İki tane. Çok iyi al. Oğlum benim param olsun lan. Tamam o benim o bir son on dakika kaldı. Ay on saniye kaldı lan, ne on dakikası. Aha. Hemen Speed'e gidiyoruz. Şimdi burada Burning Bot gel gelirse alacağım. Hadi. Hadi lan gelsin. Gelirse var ya efsane olur. Poğaçamı yiyorum. Poğaça. Aa. Aa. Oha. Lan Gentle ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Yapma. Aa. Hayvan. Ha. Dur zombi kardeş oradan değil. Bekle. Gel.
Git şeker elmasına falan git. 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 Kardeşim git. Git çık şuradan. Heh, git. Hangisi gitti lan? O, o. Bir dakika lan. Oha, bu ne? Oha, şak şaktı Glay. Oha, mango hangisi yaptı? Ne yapıyorsun lan burada? Bekle. Bekle kardeşim. Kardeşim bekle, oraya gitme. Allah be. Master. Master Sprinkle. <laughs> Dalga geçiyor. Bir. İki. Tamam. Onlar orada dursun. Oha. Oha. Aha. Disco geldi. Tacos. Umar the sky. Tacos. You the sky. Ella sit my at eye. It's raining taco. Coconut. Ya yok ya, boş ver coconut. Gerek yok. Bak kardeşim, bana kak yok, kaktüs de değil. Bak, bana bu lazım. Bak aa, bak grape'i alırım kardeş. Grape'i alırım. Onda sıkıntı yok. Kakaoyu da alırım. Onda da sıkıntı yok. Aa bak, yavaş yavaş bu taraflara da geliyor. Ve Ela Oha, Ember Lily geldi. Şimdi de bu gelecek eminim. Şimdi bu gelecek. Hadi bakalım. Ember Lily geldi. Şimdi de Sugar şeker elması gelecek. Cheers, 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 cheers. It's raining taco. Ooh, tacos. Ooh, raining tacos. Ooh, it's raining tacos. I'm raining tacos. Ooh, raining tacos. Ooh, oğlum ya çok iyi. on bir dakika. Tamam. Hayır lan, çıkma. Ya hadi yap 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 yap. Şu şunların ikisini de çıkar. Hadi. Money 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 money. Money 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 money.
Hadi. Ölüme hep buna bakarak gideceğim. Çünkü ben bir manyağım. Hadi her neyse ya, şöyle yap. Bekle. Ah. Allah bela. Roblox'u kapattım. Çabuk gel. Ya Roblox'u kapattım. Çabuk gel. Çabuk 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 çabuk. Mel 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 nerede mel nerede mel? Mel gel. Gel. Mel. Oo, on beş dakika. Çok iyi. Hadi. Ah, hadi çabuk çabuk gel. Gel. Heh, heh. Hadi ya. Hadi. Oğlum üç dakika kaldı ya. Hadi. Ne oluyor lan? He. Ne oluyor lan? Tamam, şimşekler düşüyor. Ve bu gelmiyor. Ha hadi iki dakika kaldı, çabuk gir şuraya. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi oğlum, çok ses var. Dur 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 dur. Telif yiyeceğiz, dur. Telif yiyeceğiz. Az önce telif yiyorduk. Az kala. Heh tamam. Hadi. Getir lan. Lütfen. Artık getir çünkü bir dakika kaldı. Lütfen. Hadi getir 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 getir. Konuşma, getir şunu. Hadi getir hadi getir hadi getir hadi getir hadi getir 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 ya. Bunu değil ya. Ya bak kardeşim, bak bana Burning Bud falan lazım. Lütfen artık şu ikisini getir. Lütfen. Neyse, Nazi bayrağına benziyor. Arkadaşlar kapatmam lazım. Hadi bay bay, görüşürüz.